Bugün Google Ads için dinamik arama reklamlarını ele alacağım. Bu yüzden dinamik bir arama reklamı kampanyası oluşturacağım. Ancak başlangıçta bir arama ağı kampanyasına sahip olmamız gerekiyor. Daha önce oluşturduğum kampanyayı örnek olarak kullanacağım. Bir Google Ads arama ağı kampanyası nasıl oluşturulur bilmiyorsanız o halde video açıklamasına ilgili videonun linkini ekleyeceğim. Bu reklam türü standart reklamların aksine bir dizi ilgili reklam hedefi bulunur. En büyük farkı ise sitemizdeki gruplara, hizmetlere veya ürünlere en alakalı trafiği getirir. Pekala, dinamik reklam sayfasına geldiğimizde bizi ilk karşılayan bölüm web sitemizin alan ismi. Buraya eklememizin sebebi ise bize sayfamızla alakalı web sitemizde yer alan ürün veya hizmetler sayfalarını önerebileceği bir alan sunması. Merak etmeyin ve izlemeye devam edin. Dinamik arama ağı kampanyalarının etkisini görünce şaşıracaksınız. Reklam grubuna herhangi bir isim verebiliriz. Bunun bir önemi yok. Ancak birden fazla hizmet veya ürün içeren bir siteye sahipsek izlemesini kolay yapabilmek için buraya ilgili ürün veya hizmetin ismini vererek takibini kolaylaştırabiliriz. Sayfayı aşağı kaydırdığımızda dinamik arama reklamımızı hedeflemenin farklı yollarını göreceğiz. Karşımıza çıkan ilk seçenek ise web sitemiz için önerdiği kategoriler. Sayfada gördüğünüz kategorileri ben oluşturmadım. Bunların hepsi Google tarafından yapıldı. Temelde web sitemi ele aldılar ve toplam 16 kategori öneriyor. Nasıl çalıştığına dair hızlı bir örnek göstermek istiyorum. Ön izleme başlığının altında örnek bir kategoriyi ele alalım. O da Google Ads hesabınız askıya alındı olsun. Reklamı tetikleyen arama Google Ads hesabınız askıya alındı kelimesi. Böylece birisi Google Ads hesabım veya hesabınız askıya alındı kelimesini yazarsa reklamlarım görünecek ve otomatik olarak ilgili sayfaya yönlendirilecek. Burada ilgili sayfanın linkini görebilirsiniz. Yani bunların hepsi dinamik olarak üretiliyor. Bu yüzden dinamik arama reklamlarını kullanarak reklamlarınızı oluşturmak çok daha kolay. Ancak dinamik arama reklamlarını kullanıyor olsanız bile aslında düzenli olarak arama ağı kampanyası oluşturmaya devam etmek oldukça önemli. Yeni bir dinamik arama ağı reklamı oluşturmanın bir diğer yolu ise belirli web sayfaları başlığı altında tam linkler kullan seçeneği. Yani web sitenizdeki bu belirli sayfaya trafik göndermek istediğinizi söylerseniz ilgili sayfanın linkini Kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Ayrıca tüm web sayfalarını da dinamik arama ağı reklamına dahil edebilirsiniz. Bu fena bir fikir değil. Bu çok daha hızlı bir şekilde adımları sizin yerinize tamamlayacaktır. Dinamik arama ağı reklamları oluşturmak oldukça kolaydır. Son link, yani yönlendirilen link otomatik olarak dinamik oluştu. Ve başlık dinamik olarak oluştu. Görüntülenen link de otomatik olarak oluşturuldu. Tek yapmanız gereken iki adet açıklama satırı eklemek. Bu yüzden dinamik arama reklamı oluşturmak bu kadar basit. Evet, şimdi bugün örnek bir dinamik reklam için TripAdvisor sitesini ele alacağım. Bu gerçekten dinamik arama reklamları için uygun bir site. TripAdvisor sayfasında diyelim ki belirli linkleri hedefleyeceğiz. O halde İzmir otelleri yazan kişileri hedeflemek hiç de fena değil. Böylece standart bir arama reklamı oluşturabilir ve anahtar kelimeyi hedefleyebilirsiniz. Tabii ki burada reklam grubu adındayım. Reklam grubumuza vereceğimiz isim bence oldukça önemli. Çünkü hedefleyeceğimiz konuyu rahatça bulmak isteriz. O yüzden buraya İzmir Otelleri Advisor yazıyorum. Tamam, şimdi reklam grubumuzda amaçladığımız şey insanların belirli otelleri aradığında onları sahip olduğumuz sayfalardan bazılarına yönlendirebilmek. Örneğin İzmir'deki Marriott Hotel, yine İzmir'deki Hilton Hotel veya Wyndham Grand Özdilek Hotel. Tamam, bunu yapmak için temelde link kullanacağız. Yani belirli kategoriler yerine link kullanacağız. Bunun için belirli web sayfalarını hedeflemek için yeni bir kural oluşturun bölümündeyim. Pekala, burada birçok otele odaklanmak yerine herhangi bir otel linkini alıyorum ve ardından kaydediyorum. Aynı başlık altında bir diğer yöntem ise link, sayfa başlığı, sayfa içeriği veya kategori seçeneklerinden herhangi biriyle ekleme yapmak. Bu videoda biraz sonra bu konuya değineceğim. Ancak link kullanırsak ve link in ne içerdiğini söylersek, yani yapmak istediğimiz şey hedeflediğimiz konuyla ilgili linke bakmaktan geçiyor. Oldukça temiz linklere sahip olan sitelerde ise bu iş çok daha kolaylaşıyor. Çünkü kategoriler ve ilgili sayfalar çok daha net ve basit bir şekilde ayrılıyor. Kısaca bu linklerin ortak noktası nedir? Tabii ki de İzmir ve otel kelimesi. Linklere göz gezdirdiğimizde ise bu kelime ilgili sayfaların hemen hemen hepsinde görünüyor. Yani yapabileceğimiz şey tüm bu anahtar kelimeleri tek tek hedeflemek. Link şunları içeriyorsa otel, İzmir, tamam, bu ikisini işaretleyip ekleye tıklamalıyız.
Ve şimdi dinamik reklam hedefimiz şu olacak. Link içeriyor. Otel ve İzmir kelimeleri beraber arandığında reklamlarımız otomatik olarak dinamik şekilde kullanıcıların karşısına çıkacak. Yani İzmir ve otel kelimesinin geçtiği tüm sayfaların reklamları görünecek. Şunu tekrar belirtmeliyim ki web sitenizin linkleri oldukça profesyonel şekilde hazırlanmış olmalıdır. Birçok büyük ölçekli işletme bu metodu kullanır. Örneğin Nike, Adidas gibi sitelerde birçok ürün olduğundan ve bu ürünlerin veya türlerin her birine kampanya oluşturmak doğru olmayacağından dinamik reklamları veya performans maksimum kampanyalarını kullanırlar. Temel anlamda dinamik reklam eklemenin metotlarını gösterdim. Ayrıca bu eklemeleri ve sayfa beslemelerini sırasıyla araçlar, veri yayınları ve sayfa beslemesini seçerek oluşturduğunuz sayfaların linklerin tablosunu burada yer alan uzantılarla da ekleyebilirsiniz. Bu konuyu yeni bir videoda ele alacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede yeni videolar geldiğinde ilk sizin haberiniz olacak.